Merhaba, e, bu videoda ne yapalım? Aklınızdaki kişiyi konuşturalım. Onunla alakalı en derin bilinçaltını okumaya çalışalım. E, bu noktada e, aslında kartlar bizi nasıl yönlendirirse öyle gitmek istiyorum. Çünkü bazen öyle planlar yapıyorum ama bakın hemen atıyor. Yani bu noktada kartlar bazen farklı sorular sormaya yönlendiriyor beni. O yüzden bir bilinçaltı okuması yapalım derin. Bakalım aklınızdaki kişi eril dişil fark etmez. Odaklanın ve onun bilinçaltını okumaya başlayalım. Bakalım. Sonra bizi kartların yönlendirmesine göre de ilerleyelim isterim. Aklınızdaki kişiye odaklanın lütfen. Şöyle kartlarımı. Önce kendine atan kartlara bir bakalım. Adanmışlık ve asla ölmeyen şey. Çok güzel geldi. Arayış. Cennetin kapıları. Gizli lütuflar. Harika geldi arkadaşlar. Bu deste biraz farklı bir destedir ama bu destenin belki de en güzel kartları geldi. Şöyle görebiliyorsunuz sanırım. Bakın. Burada e, aklınızdaki kişinin size adanmış olduğunu ve aranızdaki bağlantının asla ölmeyeceğini fark ettiğini, ki bu iki kart kendisine attı, o yüzden <laughs> benim için daha önemlidir. Ve aranızdaki bağlantının hani ruhsal bir bağlantı olduğunu ve bir sizinle birlikteyken cennetini bulabileceğini, sizin onun cenneti olduğunuzu söylemekte. Ve belki de bunu size bir şekilde izah etmeye çalışıyor. Şu an hayal dünyasında bunları hissediyor bilinçaltı düzeyde. Ve e, asla ölmeyen şey ve gizli lütuflar. Yani onun hayatında büyük bir lütufsunuz siz. Ve asla ölmeyeceksiniz ne olursa olsun. Ee, onun hayalinde, onun dünyasında özellikle burada yine de bir e, imajinasyon var. Ee, ona enerji veriyorsunuz ve lütuf gibi görüyor sizi. Ve e, özellikle bir bu noktada bir arayış içerisinde olduğunu, e, size kendini gösterebilmek için, size kendini anlatabilmek için, size kendisini ifade edebilmek için bir takım fırsatlar aradığını, geçip karşınıza tüm bunlardan bahsetmek istediğini söylüyor bilinçaltı. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Yani keşke bunları özür dilerim. Yani diyor ki keşke bu hissettiklerimi sen de bilsen veya senin karşına çıkıp cesurca bunları söyleyebilsem veya bunları söylemek istiyorum artık dediği bir noktada olabilir. Devam.
Bakalım biraz daha derine inelim. <laughs> Çok güzel geldi. Başka neler var? Biraz detaya inelim istiyorum. Tripod sallanıyor bana. <laughs> Hay Allah'ım. O iki kart. Anahtar ve yolculuk. Güneş. Şöyle. Başlatma. Barış. Başarı. Şimdi. Burası da çok güzel geldi. Sizin kalbinize giren anahtarı, sizin kalbinize ulaşmak için hangi anahtarlar gerekiyor? Bununla alakalı çok büyük bir düşüncede bir şeyleri başlatmak istiyor. Belki aranızda bir küslük varsa, bir sorun varsa, iletişimsizlik varsa bu barışı sağlamak, artık aranızdaki durumu yeniden başlatmak ve bunu başarıyla sonuçlandırmak istiyor. Ve size doğru bir yolculuk var. Belki de aranızda bir mesafe var. Bunu aşmaya çalışıyor. Ee, ve siz onun hayatındaki güneşsiniz. Yani başarılı bir şekilde sizin aranızdaki uyumu yakalayıp bu enerjiyi başlatmak. Bunun için hangi yolları tercih etmeliyim? Hangi yola gitmeliyim? Bunu değerlendiriyor şu an. Sanki artık hani kafasında her şey net. Sadece nasıl başlatsam? Nasıl gitsem? Anahtarı ne? Nasıl yaparsam başarıya ulaşırım? Çok güzel. İlk defa bu kadar güzel bir açılım <laughs> yapıyorum desem. Artık e, aklınızdaki kişinin yani sizinle alakalı herhangi bir kaygısı, kuşkusu yok, net. Ama diyor ki nasıl gitsem daha iyi olur? Nasıl gidersem başarılı olurum? Bunları sorguluyor. Devam. Şimdi çok güzel geldi. Çok da bozmak istemiyorum. Zihnine bakalım istiyorum. Bilinçaltı böyle ama zihinde blokajlar var mı derken evet. Çünkü adım atmasına engel bir takım durumlar olması <laughs> lazım. Kafasında bu kadar e, planlarken bilinçaltında hiçbir sorunumuz yok ama zihin tabii insanları biraz yanıltıyor. Şaşırtıyor, kandırıyor. Şöyle. Oh, burada gelmiş. Şöyle yapalım. Sanki burada arkadaşlar bir buluşma yaşanacakmış, yaşanamamış, bir kavuşma yaşanacakmış, yaşanamamış ve e, belki de birlikte olma ihtimaliniz vardı, olmadı veya birlikteydiniz, ayrıldınız. Bunun acısını ve sıkıntısını çok büyük yaşıyor.
E, bu noktada belki aranıza engel olan bir değnek elçisi, ateş grubundan bir kadın olabileceği gibi e, kendisi de cesur olamadığı için kendisine kızıyor olabilir ve sürekli olarak hayal kuruyor. Ya işte olur muydu, olmaz mıydı, nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz, bunlarla alakalı e, gerçekten kopmuş durumda. Yani gerçek dünyadan bağlantısını tamamen kesmiş durumda. Ve sanki dediğim gibi yine birisi var burada, bu kart çünkü aradan çıktı. Ve bununla bağlantısını koparması e, yönünde telkinlerde bulunuyor. Ancak kadersel olarak bir takım değişimler yaşayacak zihinde ve e, burada büyük ihtimal aklınızdaki kişinin bağlantılı olduğu bir kişi olabilir. Onunla alakalı bir takım değişimler yaşanacağını veya blokajların e, onunla alakalı olduğunu, buluşmanın engellenmesinin önünde onun olduğunu gösteren ve onun hayal dünyasında kalmasını ve kadere bırakmasını e, sağlamış aslında bu noktada. Yani artık kadersel düzene bırakmış ve tamamen hayal dünyasında yaşıyor zihinde. Çünkü bir kadın engeli var. Evet. Enerjilere bakalım şimdi. Peki bu engelleri aşabilecek mi diye bakalım. Topluluk. Üçlü bir durum var. Sorumuz neydi? Engelleri aşabilecek mi? Yani engelleri aşma noktasında bakın dördüncü çakra, kalp çakrası blokajı veriyor. Aslında e, aşkı çok büyük. Sizi çok takdir ediyor, size hayranlıkla bakıyor. Ama hayatında e, büyük bir fırtına, büyük bir kaos var. Belki de olacak. Ve e, kalp çakrası ile alakalı blokaj da özellikle e, şu an engelleri aşıp açmayacağı noktasında net bir şey söylemedi. Biraz daha bakalım. Yani sizi uzaktan takdirle izliyor ama hayatında büyük sorunlar var. Evet. Gücünü toplamak istiyor. Belki sizi kendinden biraz daha güçlü görüyordur ve size ufak da olsa bir somut adımla gelmek, ciddi bir adımla gelmek istiyor. Bu kişi evli olabilir. Keskin bir karar alacak ama biraz içine dönmüş. Biraz e, nasıl yapabiliriz, nereden nasıl yapabiliriz bunları düşünmeye başlamış. E, engelleri aşma hafıza dolmuş. O yüzden e, umarım son anlattıklarım çıkmıştır. Şu an için bir eylem olmadığını. Şöyle yapalım. Bunu da ayarlayamamışız. Şu an için bir eylem olmadığını ve e, bu noktada özellikle hayatında bir fırtına olduğunu, ancak size somut bir adım atma isteği içerisinde olduğunu söylemiştik. Zihinde ve engelleri aşma noktasında biraz daha zamanının olduğunu. Peki.
E, ufak da olsa bir adım olacak mı? Önümüzdeki bir haftalık süreci baz alalım. Strateji. <laughs> Allah Allah. Romantizm kapısı. Şefkatli bağlantılar. Ruh kapısı ve çağların şifacısı. Ops. Adım atma isteği çok yoğun ama <laughs> bakalım atacak mı? Neyse alalım bakalım size. Şimdi değişim, kudret, gerçek, yalan, <laughs> yalan ve gerçek yan yana. Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle yorumluyorum ben. Size bir adım atacak. Stratejik bir adım olacak bu. Şefkatli bir adım olacak. Ancak hayatında büyük sorunlar var. Ee, sizinle alakalı e, ruhsal bir bağlantı içerisinde olduğunu veya ruhsal bir bağınız olduğunu söyleyebilirim. Bu bağlamda çok da hani şefkatli bir adım, evet merhametli ve şefkatli bir adım, ancak doğrudan bir aşk teklifi olmayabilir. Ancak bakın kupası geldi. Bir adım olacak net. Bu fırtına uyarısıyla alakalı adaleti beklediği bir durum var. Kendisine bir adaletsizlik yapılmış arkadaşlar. Ve bununla alakalı bir kavga, bir tartışma, bir kaos ortamı çıkabilir. Sizden muaf olabilir bu konu. Yani sizinle alakalı olabilir ama sizden muaf olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Ve uzaklaşacak bir ortamdan. Belki sizinle alakalı duygulardan uzaklaşacak bu süreçte ve onunla ilgilenmesi gerekecek. Ama sonrasında sizinle buluşmak, belki yüz yüze buluşmak, bir kutlamak, kalabalıklar içerisinde bir topluluk halinde bulunmak söz konusu olabilir. Bununla alakalı gelişmeler olabilir. Kılıç elçisi. Ee, özellikle bir haber zaten burada geliyor. Ufak da olsa bir haber, bir iletişim olacağını gösteriyor ve Ee, aslında sevgisinin ne kadar büyük olduğunu ve belki de bunu ruhsal anlamda size iletmeye çalıştığını söyleyebilirim. Yani belki somut adım bu kadar net olmayacak ama e, yine de bir adım olacak gözüküyor. Kaynaktan bir takım mesajlar alıyor. Kaynak yani ilahi planla alakalı bir takım mesajlar alıyor. Değişmesi gerektiği, hayatındaki yalanları, gerçekleri tespit etmesi gerektiğiyle alakalı. Aslında bunları değiştirmek için bütün gücün kendisinde olduğunun farkında olması gerektiği mesajlar alıyor ve biraz içine dönüyor. Biraz o ruhsal farkındalığını artırıyor ve bununla alakalı gelişmeler yaşayacak gibi. Evet, bir adım olacak. Bir haftayı baz almıştık. Umarım hepiniz için bir hafta içerisinde adımlar olur. Yorumlara yazarsınız. Şimdi bunu da sorduk. Başka soracağımız bir şey var mı düşünüyorum. Şöyle yapalım. Son olarak kısaca şunu sormak istiyorum. Ee, bu blokajlar, bu fırtınalar olmasaydı, karşımda olsaydın, benimle açıkça konuşma imkanın olsaydı, aklınızdaki kişi ne söylerdi? Evet, bakalım. Tılsım altılısı, şeytan, değnek kralı, tılsım yedilisi, güç ve mahkeme. Evet. Dermiş ki bana çok yardımın oldu, benim için çok şey yaptın veya senin için bir şeyler yapmak istiyorum, sana yardım etmek istiyorum, senin yanında olmak istiyorum, aramızda bir yardımlaşma, bir dostluk, bir ilişkinin olmasını istiyorum. Bununla alakalı e, bir takım emekler ortaya koydum. İkimiz de bir takım emekler ortaya koyduk belki ve bunun artık karşılığını almak istiyorum diyor. Yani sana aslında bir takım adımlar attım ben diyor belki de ve bunun karşılığını görmek istiyorum senden, bekliyorum diyor. Bir takım şeyler, bakın altılı ve yedili alt alta geldi. Yani bir şeyler sunmuş aslında size ama karşılığını alamamış. Hala beklentide gözüküyor. Size tutkuyla bağlantılı olduğunu, gücünüze hayran olduğunu ve belki de gücünüzle onu bir şekilde manyetik olarak etkisi altına aldığınızı söylüyor. Ve burada bir değnek kralı çıkmış. Ee, bu sanki ikinci bir eril enerji olabilir. Onunla alakalı bir şeylerin sonlanmasını istiyor olabilir. Yani sanki ee, burada hayatınızda bir başkasının olduğunu düşünüyor olabilir ve onunla alakalı bir kapanış enerjisi olması gerektiğini düşünüyor. Veya somut bir adım atamadıysa bunu yargılıyor kendi içinde. Neden somut bir adım atamadım ben diye. Devam edelim.
Ölüm, enerji, sessizlik, yargı. Çok mu geldi ama konuşturuyoruz nasıl olsa. Tamam, diyor ki ben bir dönüşüm sürecindeyim. Enerjimi topluyorum. Şu sıralar bu yüzden sessizim. Kafamda bazı şeyleri yargılıyorum. Bazı şeyleri kefeye koyuyorum. Ee, belki de bu aramızdaki konunun bazen delilik olduğunu düşünüyorum. Bazen yapayalnız olduğumu düşünüyorum. Yine tutku geldi. Çok büyük bağımlılık çalıştırıyor arkadaşlar. Size çok büyük bir çekim var. Kadersel bir şey olsa ve ben kurban psikolojisinden çıksam. Kendini kurban bağlanmış, aciz bir konumda hissediyor. Bakın. Yani tutkuları çok baskın çıktı. Ruhsal bir bağlantı var zaten aramızda diyor. Artık yavaş yavaş <laughs> bitireceğim. Evet, kendine atan kartlara bakalım. Yansızlık, merhamet, enerji. Yani yansız bir yargılama yapmaya çalışıyorum. E, merhametli olmaya çalışıyorum. Enerjimi toplamaya çalışıyorum. Sanki böyle karar vermesi gereken süreçler var. Bir muhakeme var. Elimden geldiğince yansız bakmaya çalışıyorum. Belki bir çocukla alakalı bir konu da olabilir. Bakalım son mesajları alalım. Parasal sorunlarım var belki. Evet, maddi maddi konular gündemde. Şu an biraz onlara odaklıyım. Ama seni hep hissediyorum, seni seviyorum diyor. Ee, biraz daha maddi konularda gücümü topladıktan sonra sana gelmek istiyorum. Senin o güzel enerjine gelmek istiyorum. Sana bir eylemde bulunacağım. Ama hazmedemediğim şeyler var diyor. Artık siz kendi hikayenize göre alırsınız arkadaşlar. Bugünkü açılımda böyleydi. Umarım en yüksek hayrınıza şekilde e, faydalanmışsınızdır. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.